Hepinize merhabalar. Bu videomda size yeni sahiplendiğim hayvanımı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size şöyle anlatayım. Bu bir hamster. Daha çok küçük. Arkadaşımdan aldım. Ay pardon. Çok ani çıktı bu fikir. Hani birden dedim hani tamam benim olsun. Çünkü onlar verecek kişi arıyorlardı. Ben de bir tane yavruyu aldım. O yüzden çok aşırı ani olduğu için şu an küçücük bir akvaryum ve altında küçük bir bebek kıyafeti var. Talaş almadım. Çünkü akşam yani. Birdenbire çıktığı için bu fikir. Biraz arkadaşım mama verdi. Şimdi arkadaşlar size hamster'ı göstereceğim ama uyuyor. Çok da bağırmak istemiyorum. Biraz bebek. Bakın şurada. Nerede o? Cücük. Şimdi göstereceğim. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar benim burada biraz terörist gibi bir bebek paşam var. Bak bana hala kızıyor. Niye sizce? Hamster'ı sevdim diye. Sonra da öpüyor beni. Arkadaşlar şimdi size paşanın ne yaptığını göstereceğim. Paşa arkadaşlar maşallah ellerimi mahvetti. Hamster gördüğü için çok sinirlendi. O anki videosunu da çektim. Onu da koyacağım şimdi. Dur. Bir dur. Yani gördünüz ben ne yapacağım bu bebek paşayla bilmiyorum. Çok yaramaz. Hala kızıyor. Sen niye böylesin? He? Sen niye böylesin? Çok sinirlendim ama. Aman dur. Eğlence çıkarma paşa. Eğlence çıkarma. Sen nasıl bir kedisin? Sahibine saldıran kedi mi olur? Sahibine saldıran kedi mi olur lan? Ha? Bebek paşa kendine gel. Bunun kuyruk acısı, o hamster'ı ben getirdim. Onun gözünün önünde sevdim ya. Kıskanıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bu tam bir kıskanç. Tam bir çirkin. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Salak mısın sen? Tipsiz. Bana saldırıyor arkadaşlar. Çok ayıp ya. Değil mi? La dur. Bebek paşa yapma. Onun canını asla acıtmıyorum ama o beni mahvediyor. Arkadaşlar kollarımdan anlıyorsunuzdur zaten. Bu bebek paşanın nasıl bir şey olduğunu. Neyse sen videomuzun konusu sen değilsin. Evet şimdi asıl konumuza dönelim. Şöyle arkadaşlar anneme babama sormadan getirdim yani. Annem tatlı buldu. Yani önceden çok tiksiniyordu. Çünkü çok küçükken hamsterla ilgili aşırı kötü anılarımız var.
Ama tek hamster olunca bence sorun olmaz. Yani sizi daha fazla bekletmeyeceğim. Acun Ilıcalı gibi yapmayayım. Şimdi onu da uyandırmak istemiyorum ama. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi doğaçlama. Hepsi. Daha yeni yani çıktı. Şimdi açıyoruz. Hazır mısınız? Küçük bebek hemösü. O sırada da hemös olacak. 2 yaşındaki kardeşim hemös diyor çünkü. Evet, hazır mısınız? Bu tatlılığı gör... Ay özür. Ay kızdı ya. Keşke uyandırmasaydım. Çok üzüldüm şu an. Uyanmasını bekleyebilirdim. Hemös, özür dilerim. Şu an biraz bana sinir. Bu da sinirli arkadaşlar. Bu evdeki hayvanlar bana hep sinirli. Şimdi paşa varken... Abi şuna bak nasıl bakıyor. Bu paşa beni öldürecek bu. Arkadaşlar paşa varken çok çıkarmak istemiyorum. Ne yapacak bilmiyorum. Alıştırmam lazım. Bebek hemösümüzü koyalım. Çok özür diliyorum. Seni uyandırdım, rahatsız ettim. Sandalyem gıcırdayıp duruyor. Sinir oldum. Çok özür diliyorum hemösçüğüm. Geri gir yuvana, uyu lütfen. Çok özür diliyorum. Gir hadi. Böyle yani. Ha o sırada şey anlatıyordum. Annem yani çok böyle tatlı dedi yani. Annem pek bir şey demedi ama babam pek istemedi. Aslında ilk başta babam istiyordu, annem istemedi. Ya değişiyor arkadaşlar. Yani ikna olurlar ya. Alışırlar. Alışırlar yani, ne diyeyim. Arkadaşlar Paşa çok sinirli ama. Tam bir terör estirme vakti onun şu an. Çok kıskanç ya. Çok kıskanç. Ne yapacağım bilmiyorum ben bu bebek paşayla. Girdi mi yuvasına? O yuvayı da biraz önce yaptım. Doğaçlama hepsi. Ben bunu işte annem babam tam bir kabullensin. Çok güzel büyük bir kafes yuva alacağım. Ama bence akvaryum daha iyi olur sizce. Şu anda hamster bakım hakkında pek de bir şey bilmiyorum. Ama ben öğreneceğim arkadaşlar. Araştıracağım. Ya ilk hamsterım değil ama küçükken bakmıştım. Hatırlamıyorum. O yüzden suluğu da yok o sırada. Suluğu yok. Ben ona saat başı hani bekliyorum su içer mi diye su kaşıkla veriyorum ama bir sefer içti de sonra içmiyor. Çok su içmeyen bir şey herhalde. Neyse arkadaşlar ben öğreneceğim. Tecrübelendikçe size de tecrübelerimi aktaracağım. Bu videomuz buraya kadar. Çünkü Paşa hamster'ı bırakmama izin vermiyor. Çünkü çok kıskanıyor ve saldıracak diye korkuyorum. Bir de ben bugün dışarıda bir sürü kedi sevdim. Onun kokusu sindi bana biraz. Ondan da biraz sinirli. Yoksa böyle sinirli değil. Aynen değil arkadaşlar. Bakın. Şu an gayet sakin değil mi? Allah'ım ben ne yapacağım bu bebek paşayı ya? Şunun tipine bakın. Çok sinirli. Arkadaşlar paşanın veterineri diyor ki adam şey dedi bildiğiniz. 20 yıllık veterinerlik hayatımda en korktuğum kedi bu dedi. O da bebek paşa. Tam bir bebek. Tam bir bebek. Neyse arkadaşlar <laughs> bu videomuz buraya kadar olsun.
Hamster'la daha çok videolar gelecek inşallah. Annem babam kabullensin bir. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.